Onu kaldı.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün POU.
POU oynuyoruz.
Ve iki kere pu desem pu pu oluyor.
Evet.
Ve pu pu İngilizce kaka anlamına geliyor, biliyor musun?
Evet.
Bu ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama top veriyoruz şimdi. Aa, canı sıkıldı. Bak burada game room var, bedroom var, hall var, kitchen var.
Bakın nasıl.
Aa bak bak bak. Aa, French fries.
Oy.
Ha, şimdi bu bir küçük yaratık ve biz bununla ilgilenmemiz gerekiyormuş.
Oraya atmamış.
Yatması mı lazım? Tamam. Ne? Ki biz de yatalım. Uyan, ay.
Onu kaldı.
<laughs> Hadi uyansın. Uyan, uyan, uyan. <laughs> Başka ne yapabiliyoruz? O neydi? Ağzından ne çıktı? Bak bak bak. Bak. Şey verebiliriz. Bu ne? Cherries. French fries. Yaptı, duydun mu? <laughs> Aa, level 2'ye yetiştik. Ne yapabiliriz? Ya bak şu an görüyor musun bak. Bak şu an biraz şu an eğlenmek istiyor. Eğlenmek istiyor. Bak yeteri kadar yemek var. Hadi biraz eğlenelim bak. Bak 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 bak. Bak bu lab, bu game room. Oynasana. Oynasana. Bak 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 bak, baba ne yapacak baba? Ha. Gördün mü? Hızlı vurdu bak. Ha. Aa, para verdi. Niye para verdi? Heh. Şimdi bak. Üst tarafta yeşil şeyleri görüyor musun? Bak mesela buraya tuttuğun enerjisi yok. Ne yapmamız lazım enerji vermek için? Yatırmamız lazım tabii ki. Bak şimdi dolacak bak. Dolacak mı? Nereye? Yok, dolmuyor. Tamam. Bunu boş ver. Çok ilginç. Çok ilginç bir oyun.
La la.
La la la. Ben su. Ha, yıkama yapabiliyoruz. Ay ne güzel. Hiç sesi yok. Böyle sessiz kalıyor. Hiç müzik falan yok.
Hadi.
Aa bak buna bir şey verelim. Aa ne verdik? Achievement unlocked, heal for first time.
La.
Ne?
Başka ne var? Bak mesela burada games var. Buraya tıklayalım. Aa, Scratch yap.
Ben kırmızı istiyorum.
Aa, play yap.
Yaptım.
Too tired. Who is too tired? Aa, yatması lazımmış. Bir dakika Mehdi, yatması lazım. Tamam. Yatıralım bunu. Bak yeşil şu an dolacak. Şimdi biraz zamanı biraz ileri alacağız. Bu biraz dolsun.
Oldu.
Dolmuyor bak. Hiç dolmuyor. Ay, puh.
Nasıl doluyor sadece?
Dolsana.
Nasıl doluyor?
Niye dolmuyor?
Nasıl doldu sadece yatarken?
Ama niye dolmuyor? Dolması lazım. Ya sen bozuksun. Lab, bathroom, kitchen, hall, outside.
Yemek yemesi lazım galiba.
Dışarı çıkalım. Uykusu varmış. Çünkü sürekli yapıyor. Ama yatırıyoruz. Enerji dolmuyor. Sen bu oyunu sevdin mi? Aa, çiçeklere su veriyoruz. Ve 50 puan almışız. Sen bu oyunu sevdin mi?
Niye olmuyor?
Bilmiyorum. Çünkü zaten verdin o yüzden. Bak burada ne yazıyor? Phone yazıyor. Bu phone'a tıklayalım. Başka ne yapabiliriz? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Garden. Başka ne? Aa, pet var. Oo, bayağı bir sürü şey var aslında. Aa, bir yavru sarı köpeğimiz var. Hadi walk yapalım. What the hell's going on? Too tired. Niye birden böyle döndü? Ya ben bu oyunu beğenmedim. Sen beğendin mi? Oh, Energizer. Oh, oh, oh. Bak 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 ne yapacağım? Bak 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 bak. Hop. Okey, bak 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 ne yapacağım? Bak bak bak.
Bak doldu.
Bak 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 Mehdi. Bak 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 bak. Ve hangisi güzel?
Ben kırmızı istiyorum.
Evet. Bunu oyna. Play yap. Nihayet müzik geldi. Ay şimdi oyunu sevmeye başladım. Aa, play again. Aa, bak telefonu böyle yapman lazım, tamam mı? Bak. Aa, ben bu oyunu çok sevdim. Aa, baba bir kere denesin mi?
Yok.
Baba bir kere denesin mi? Bırak baba bir kere denesin.
Aa! Aa! Başka oyunlar da var. Onları da deneyelim. Başka oyunlar da var. Dur, başka oyunları da deneyelim. Dur dur hele, başka oyunlar da var. Dur bir de onları da deneyelim. Bak mesela bunu deneyelim. Water Hub. Yani niye böyle oldu birden? Bak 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 bak, buraya geldin lan bak. Buraya çok çok büyük zıplaması lazım bak. Küçük küçük bak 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 bak. Bir, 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 büyük. Aa, ne olmadı? Okey, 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 okey. Başka oyun, başka oyun, başka oyun, başka oyun, başka oyun.
Buyurun.
Niye böyle? Niye bu oyun bucuk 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 bucuk? Başka oyun oynayalım. Okey.
Şunu.
Jet Pop.
Yapalım.
Niye düzelmiyor bu oyun ya? Demin ki neyse, tamam, okey. Fail. Bak böyle yapman lazım. Bak sana göstereyim mi? Bak. Bu Flappy Bird gibi. Ama çarptın seni. Çarp. Ben yapmadım. Mehdi yaptı. Çarptı. Ya ben bu oyunu hiç sevmedim ya. Ulan bir puan bile alamadın ya. Bir puan alamadın ya.
Ne?
Hadi başka oyun, başka oyun, başka oyun, başka oyun, başka oyun, başka oyun. Bak bak bak. Bak bak. Bir sürü, bir sürü oyun var. Niye bu düzelmiyor? Bak bak bak. Bak. Sky Hop yapalım. Okey, okey. Bunu da oynayamıyorsun. Color Match. Sen bunu yapabilirsin. Ha, düzeldi. Ay düzeldi çok şükür. Aa, Candy Crush gibi. Candy Crush'ı biliyorsun sen Mehdi. Mesela bak. Mesela bak. Rastgele şeyler yap. It's fine by me.
Bak bir tane böyle aşağı koy. Bak. Bak bir tane yukarı yok bak bak bak. Bir tane yukarı, bir tane yukarı. Hayvan. Bak.
Hayvan. Hayvan.
Hayvan ola hayvan.
Hayvan.
Hayvan ola hayvan. Sen bana hayvan mı dersin lo? Sen babaya nasıl hayvan dersin?
Öyle hayvan.
Seni yapan benim lo, benim ben.
Oh, vay vay vay.
Bak böyle bak böyle. <laughs> Yeni saçma. Ben açık söylüyorum. Açık söylüyorum. Bu oyunu ben beğenmedim. O görmediniz onu, görmediniz.
Senin için oynayalım.
Tamam tamam. Sen chat'i yarın oynayalım. Tamam mı? Ben bu oyunu pek sevmedim. Oyunu videoyu bitir, videoyu bitir, videoyu bitir. Şimdi biliyor musun Mehdi? Şimdi biliyor musun Mehdi? Bazı arkadaşlar abone olmadı. Şimdi buraya tıklayarak abone olacaklar. Ve burada başka videolar var. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.